Eşlerini aldatma anları kameralara yansıyan ünlüleri sizler için derledik. Mariah Carey, nişanlısı James Packer'ı dansçısıyla aldattı. Carey, ünlü iş insanı James Packer ile nişanlıyken aynı zamanda dansçısı Brian Tanaka ile flörtleşiyordu. Packer, dansçısıyla Carey'i birlikte görmek istemiyordu çünkü kıskanıyordu. Packer'ın bu kıskançlığının sebepsiz olmadığı, Carey'nin bir otelde Tanaka'ya kucak dansı yaptığı anların ortaya çıkmasıyla kanıtlanmış oldu. Bahsi geçen video nişanlı oldukları zaman çekilmiş olsa da ikili ayrıldıktan sonra basına sızdı. Kristen Stewart sevgilisi Robert Pattinson'ı yönetmeniyle aldatmıştı. Alacakaranlık serisiyle büyük bir kitle tarafından hayran olunan bir çift haline gelen Kristen ve Robert çiftinin ilişkilerini bitiren Kristen'ın başrolde yer aldığı Pamuk Prenses ve Avcı filminin yönetmeni Rupert Sanders ile gizlice çekilen fotoğraflarıydı. Kaan Tangöze'nin Seçkin Piriler ile yuvasını yıkan fotoğraflar magazin dünyasına bomba gibi düşmüştü. Tangöze kendisi gibi müzisyen olan Kıvılcım Ural ile öpüşürken görüntülenince eşiyle ile olan evlilikleri biter sanılmıştı. Ancak olaydan sonra kamera karşısında eşini öpen Piriler Ural'a meydan okumayı seçti. Aldatma olayından sonra uzun bir süre Piriler ile Ural birbiri hakkında acımasız açıklamalarda bulundular. En son ne mi oldu? Ural ile Tangöze evlendi, çocukları bile oldu. Kudret Sabancı eşi Esra Akkaya'yı Aliye'nin başrolü Sanem Çelik ile aldattı. Aliye'de yönetmenlik yapan Sabancı bir çay bahçesine park ettiği arabasında Çelik ile öpüşürken görüntülenmişti. Kameraları gören ikili şoka girmiş ve iddiaya göre Çelik otuz dakika boyunca arabanın içinde aşağı eğilerek gizlenmeye çalışmıştı. Hülya Avşar, Kaya Çilingiroğlu tarafından birçok kez aldatıldı. Çilingiroğlu'nun tüm aldatmalarına göz yuman Avşar, Çilingiroğlu'nun Feraye Tanyolaç ile bir mekanda eğlenirken çekilen görüntülerinin ardından boşanma kararı almıştı. İş insanı Yusuf Day ile Nefise Karatay'ın evliliklerine Cicişler dahil olmuştu. Bodrum'a tatile giden Day, tatilde Cicişler ile birlikte bir teknede samimi bir şekilde görüntülenmişti. İşin kötüsü bu sırada eşi Karatay daha yeni doğum yapmıştı. Herkes evliliklerinin biteceğini düşünürken Karatay eşinin arkasında durdu ve Day'ın açıklamasını destekler şekilde Cicişlerin eşine tuzak kurduğunu düşündü. Caner Erkin ve Asena Atalay'ın evliliklerini bitiren de aldatma olayıydı. Asena ve şarkıcı Berkay'ın bir alışveriş merkezinin bebek odasından birlikte çıkarken görüntülenmelerinin ardından Caner Erkin eşinin arkasında durmuştu. Olaydan sonra Berkay ve Asena bir kez de Londra'da el ele görüntülenmişti. Miray Daner ve Kubilay Aka Türkiye'de geniş hayran kitlesine sahip bir çiftti.
Ancak ikili ayrıldıklarını açıkladıktan sonra Aka'nın adı aldatma dedikodularıyla anılmaya başlandı. Aka'nın gece geç saatlerde bir barda samimi görüntüler verdiği kadının Hilal Altınbilek olduğu iddia edildi. Bu aldatma iddiasının ardından bir başka genç kadın da Aka'nın Daner'i aldattığını, Aka'yla tek gecelik bir ilişki yaşadıklarını fotoğraflarıyla birlikte açıklamıştı. Merve Boluğur ve Murat Dalkılıç'ın evlilikleri bitmiş olsa da sevgiliyken de aldatma iddiaları dolaşıyordu. İddialara göre Dalkılıç bir etkinlik için Uludağ'a gitti ve etkinlik bittikten sonra otel odasında büyük bir parti verdi. Partide manken Seda Canpolat ile yakınlaştı ve onun dizinde uyudu.